Minişler tuvalette. İyi seyirler. Videoya başlamadan önce abone olmayı unutmayın. Burası neresi? Çok değişik. Of, çok kötü düştüm ya. Oradaki şey tuvalet kağıdı mı? Bu arada neden tuvalet kağıdı var? Anlamadınız mı şapşikler? Burası tuvalet çünkü. Kocaman mega bir tuvaletin üstünde duruyoruz. Iy, kokusunu anlamalıydım. Ben bir bakayım. Vay canına, burası gerçekten bir tuvalet. Oh, ay. Oh. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Ama ben tuvaletin içini çok merak ettim. Sakın açayım falan deme, tamam mı? İyi misiniz orada? İyiyiz. O zaman açtım. Şey, gelmek isteyeceğinizden emin değilim. Neden işte? İyi misiniz? <laughs> Ay. İğrenç. Kızoletin içine düştüm. Daha doğrusu tuvaletin. Ay. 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 Kokuyor muyum? Birisi beni koklayabilir mi? Yok, kokmuyorsun. Bir saniye. Oo. Bu gerçek tuvalet değil. Hmm. Bu da oyuncak bir squishy kaka. Oh be. Ayrıca zaten burası iğrenç falan da kokmuyordu. Şimdi biz burada mahsur kaldığımıza göre bütün gün burada ne yapacağız? Bu soruyu yeni mi keşfediyorsun? Hmm. Ne? Girsenize. Heh. Benim işim bitti. Allah. Acaba ne durumdalar?
Ay, bilemedim ki şimdi. Yaptığım şey iyi mi oldu acaba? Hmm. Hiç eşya da getirmedim ya. Zaten yemek getirsem de yenmez burada. Hı, tuvalet kağıdını da bozdum. Aferin bana. Kızlar, ne olacak şimdi? Bilmiyorum. Bizi buraya kilitledi. Şimdi işte kötü kokmaya başladım. Hem de ter kokuyorum. Oh. Ben de ter kokuyorum. Senin terin kokuyor hem de. Iy, iğrençsin. Ne yapacağız burada? Üstümüze şey kapandı ve çilek, aman ne çileği ya. Çikolata, çilekli çikolata nerede bilmiyoruz. Ya onun başına bir şey geldiyse? Hmm. <laughs> Duyduğuma göre benim kaybolduğumu sanıyorlar. Aslında her şey çok açık. Ben onları oraya kilitledim. Ha ha ha. Of, ben dayanamıyorum. Burası leş gibi kokuyor. Buradan çıkmalıyız. I, ı, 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 ı. Ay, bir şeyler oluyor. Açmaya çalışıyorlar. Ah, çıktık sonunda. Ah, hava ne güzelmiş ya. Akşam değil, sabahmış. Akşam mı sanıyordun gerçekten? Ya sen kurbağasın ayrıca. Sen şeylerde, tuvaletlerde gezersin. Geç. Ay, iğrenç. Ay, Allah'tan tuvalette su yoktu olsaydı. Başardık ve çıkmayı başardık. Yani ve kurtulduk. Ha. Galiba bir şeyler oluyor. Neyse. Şimdi çilekli çikolata nerede? <laughs> Ben buradayım. <laughs> Sen mi bizi oraya hapsettin? Evet. Niye herkes bana bakıyor? Ne oluyor ya? Hocam! Yardım edin! Yardım!
Bir hatırlatma. Abone olun.